Arkadaşlar sekizinci sınıf çarpanlar katlar EBOB'la ilgili bir sorumuz var. Birinci satırı altının katlarıyla doldurmuş. İkinci satırı dokuzun katlarıyla doldurmuş. Aynı hizada olan A ve B'nin EBOB'unu arkadaşlar yirmi dört olarak tanımlamış. C ve D toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar iki tane sayınız var. Biri altının katı, biri dokuzun katı. Bunların en büyük ortak böleni yirmi dört ise şöyle yapalırız, yapabiliriz. Bir de ikisi de otuz ve kırk beşten büyük sayılar. Ee, yirmi dördün arkadaşlar katlarını bir düşünelim. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı böyle gittiğini varsayalım. Bir kere arkadaşlar bizim e, şuradaki sayımız kırk sekiz olabilir. Diğer sayımız arkadaşlar yetmiş iki olabilir. Bu iki sayının en büyük ortak böleni kaçtır? yirmi dörttür. Yani A'nın kırk sekiz, B'nin yetmiş iki olduğunu düşünebiliriz. Peki ilerletirsek elli dört, altmış, altmış altı olur C. Ee, B'yi ilerletirsek seksen bir, doksan, doksan dokuz olur D. İkisinin toplamı da arkadaşlar altmış altı artı doksan dokuzdan yüz altmış beş olur. Bu kadar. Yani burada arkadaşlar EBOB'u kullanmış olduk.